We will not go down in Gaza tonight. Saromata amaro tive.
Çağı, birleş ey halkım, gelmiştir çağı. Bezensin şimdi Türkistan bağı. Yaşama sevinci, yürek tutkusu, gönülü yar eden sevgidir sevgi.
Nem kaldı, nem kaldı. Bir akılsız, bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, son bulsun savaşlar, kimse ölmesin.
Barış günündeyiz ama maalesef hemen yanı başımızda Gazze'de bir yıla yakın süredir 40 binin üzerinde insan katledildi. Çoluk çocuk, kadın demeden ve hala katledilmeye devam ediyor. Yine biraz önce ekranda gördük. Doğu Türkistan'da yıllardır zulüm devam ediyor. Srebrenica'da, Rusya-Ukrayna savaşında, dünyanın her yeri aslında yangın yeri ve gerçekten barışa çok fazla ihtiyaç var. O yüzden bu anlamlı günde değer kattıkları için Osman Gazi'nin sesini barışla, sevgiyle, kardeşlikle duyurdukları için ekibe bir kez daha teşekkür ediyorum. Ben de onlara bir alkış istiyorum.